Başarılı işleriyle son yıllarda adından söz ettiren Team Ninja, açık dünya evrenine attığı ilk adımda bizleri on dokuzuncu yüzyıl Japonya'sına götürerek siyasi çalkantı ve devrimin tarihsel bir hikayesini anlatıyor. Tamamen açık ve özgür bir dünyası olmasına rağmen zekice kurgulanmış bazı R P G mekanikleri, çift karakterle oynanış ve sürükleyici görev tasarımları sayesinde Rise of the Ronin'in ana hikayesinden kopmanız ve sıkılmanız pek mümkün değil. Çünkü oyun, siz onun başında saatlerinizi geçirdikçe yeni ve etkileyici şeyler sunmaktan asla vazgeçmeye niyetli görünmüyor. Oyunun dünya tasarımı ve atmosferi, Boshin Savaşı'nın yaşandığı ve Tokugawa Şogunluğu'nun sonlandığı on dokuzuncu yüzyıl dönemini başarılı bir şekilde yansıtıyor. Japonya'nın yaşadığı bu zorlu sürecin içinde sizin dahil olduğunuz hikaye ise Şogunluk güçlerinin katliam yaptığı Saklayalım köyünde sağ kalmayı başaran ikiz kardeşleri merkezine alıyor. Köyün lideri Yalım Döven'in himayesi altına alınan ikizler, Şogunluk karşıtı birer suikastçı olarak yetiştiriliyor. Bu noktadan itibaren oyun bizim önümüze boş bir kağıt sunuyor ve kardeşler arasında seçim yapmamızı isteyerek kapsamlı bir karakter oluşturma ekranı açıyor. Hemen ardından da ikiz kardeşler olarak ilk suikast görevimizi alıyor ve Amerikalı deniz subayı Matthew Perry'e suikast düzenlemek üzere yola koyuluyoruz. Gayet tatmin edici bir uzunluğa sahip olan bu açılış sekansı bitişiyle beraber bambaşka bir öykünün fitilini ateşliyor ve Rise of the Ronin oyunculara kendisini güçlü bir şekilde tanıtıyor. Oyunun hikayesi elbette basit bir intikam öyküsünden ibaret değil. Yeni görevler almaya devam ettikçe pek çok tarihi figürün de aralarında bulunduğu dallı budaklı, geniş kapsamlı bir anlatıya tanıklık etmeye başlıyorsunuz. Bir noktadan sonra verdiğiniz kararlar ve kurduğunuz bağlar ise Japonya'nın geleceğini şekillendirmeye başlıyor. Tarihsel açıdan da tutarlı sayılabilecek oyun haritası, Assassin's Creed oyunlarını andıran bir yapıya sahip. Yani her köşe başında bir simge, her simgenin altında da irili ufaklı çok sayıda görev ve yapılacak iş var. Bu yaklaşımın oyuna dinamizm kattığını söylemek mümkün. Fakat bir yerden itibaren tekrara düşmesi biraz can sıkıcı olabilir. Serüven boyunca sizin ve karşınıza çıkan tüm düşmanların hem bir sağlık çubuğu hem de oyunda Ki adı verilen bir stamina çubuğu var. Yaptığınız bloklama ve sıçrama hamleleri Ki'nizi tüketiyor ve eğer tamamen biterse birkaç saniye sersemliyorsunuz. Benim gibi yeterince şanslı ya da becerikli, artık orası size kalmış, değilseniz Şamaroğlan'ına dönmeniz an meselesi. Giriştiğiniz dövüşlerdeki öncelikli amacınız da aslında tam olarak bu. Hasmının saldırılarını savuştur, kontra darbeleri indir, ki'sini tüket ve ölümcül vuruşlarla tahtalı köye yolla.
Normal düşmanlarda durum böyleyken daha zorlu haydutlarda ve bosslarda bu iş bu kadar basit ve tek düze değil. Ne zaman saldıracağınızı ve ne zaman savunma yapacağınızı iyi tespit etmek, kendi ki'nizi korumanın ve düşman ki'sini tüketmenin en kritik yolu. Bu nedenle oyunun Souls-like türünden bazı unsurları ödünç aldığını söylemek mümkün. Yine de Ronin, dövüşlerin hızlı ve olabildiğince agresif olmasını istiyor. Bu nedenle belirli saldırılara karşı Counter Spark yaptığınızda düşmanlarınızın dengesini bozabiliyor ve anlık bir karşı saldırı fırsatı yakalayabiliyorsunuz. Genel hatlarıyla Rise of the Ronin'in kendine has bir dövüş mekaniği var. Özellikle oyunda ilerledikçe aldığınız keyif de doğru orantılı şekilde artıyor. Oyuna özgünlük katan bir diğer noktada müttefikleriniz. Açık dünyanın her bir karışında özgür ve yalnız olsanız bile yaptığınız görevlerin büyük çoğunluğunda arkanızı toplayan, sizi destekleyen bir yoldaşınız oluyor ve tek düğmeyle iki karakter arası geçiş sağlayabiliyorsunuz. Bu sayede düşmanınıza adeta kafayı yedirtebiliyor, kararsız bırakabiliyorsunuz. Kılıcı keskin bir samuray tam size karşı gardını almışken bir anda ensesinde bitmek dövüşe ayrı bir katman ve eğlence katıyor. Oyunun hemen başında yarattığınız ana karakter neredeyse tamamen sessiz ve bu normal şartlar altında bir problem olmamalı. Zelda serisinden Link bunun en iyi örneği. Ancak yaptığı seçimlerle Japonya'nın geleceğine yön veren kahramanımızın kırk yılda bir konuşuyor olması hikayenin sürükleyiciliğini olumsuz yönde etkiliyor. Ki zaten ne kadar sürükleyici olduğu da tartışmaya açık bir konu. Oyunun asıl odak noktası şogunluk yanlısı mı yoksa karşıtı mı olacağınızı belirleyen bu seçimler. Batılı yabancılar Japonya'ya girmeli mi, girmemeli mi? Ülke kapılarını açmalı mı, açmamalı mı? Ben başlangıçtan itibaren şogunluk karşıtı bir yol izledim. Ama oyunun benimle ilgili farklı fikirleri vardı. Bir yandan tüm macerayı etkileyen yüzlerce seçim yaparken diğer yandan yaptığınız seçimlerle çelişen çok sayıda görevi yapmak zorunda da kalıyorsunuz. Örneğin isyancılarla birlikte hareket edebiliyor ve çeşitli eylemler yapabiliyorsunuz. Hemen ardından şogunluk adına isyancı güçleri öldürdüğünüz bir ana hikaye görevine atılmanız da mümkün. Kahramanınız bir o tarafı bir bu tarafı seçiyormuş gibi görünürken yaptığınız seçimlerin ne kadar etkili olduğunu fark etmek biraz zorlaşıyor. Oyunu oynamaya başladığım andan itibaren çıktığı günlerde es geçtiğim, artık eskimiş bir oyunu ilk kez açıyormuşum hissi uyandıran kısım ise ne yazık ki grafikler oldu. Rise of the Ronin sanki iki bin yirmi dört yapımı bir PlayStation beş oyunu değil de iki bin on beş yapımı bir PlayStation dört oyunu gibi. İşin daha da kötü yanı bu seviyelere hiç yakışmayan grafiklerine rağmen yüksek ve istikrarlı bir kare hızı elde edemiyor oluşunuz. Aslında bir performans modu olmasına karşın can sıkıcı takılmalardan kurtulamadığımı söylemeliyim. İşin özü çevre tasarımı ve dünyanın atmosferi oldukça etkileyici. Ama daha geniş ölçekli bir değerlendirme yapacak olursak Rise of the Ronin, Ghost of Tsushima sonrası yaşadığı açlığı gidermek isteyen biz oyuncuları ucuz bir remastered projesinden hallice görünen grafiklerle ve performansla hayal kırıklığına uğratıyor.
Rise of the Ronin, Şogunluk Japonya'sını ele aldığı kurgusal evreninde yoluna bir batarak bir çıkarak devam ediyor. Oyunun dünyası fazlasıyla aşina olduğumuz bir yapıda ve neredeyse yeni hiçbir şey sunmuyor. Ninja Theory ilk defa bir açık dünya oyunu geliştirdiği için riskli bir yol izlememesi gayet makul bir gerekçe. Fakat açık dünya elementleri dışında kalan diğer hiçbir şey de bu intikam serüvenini cezbedici kılmaya yetmiyor. yetmiş dolar fiyat etiketiyle sektörün devleri arasında parlamasını sağlamıyor ve özellikle de grafikleriyle, performansıyla ben bu çağın oyunu değilim diye bağırıyor. Bununla birlikte göz alıcı güzelliğe sahip dünyası, geliştiricinin imza işlerinden biri olan dövüş mekanikleri ve bu oyun özelinde masaya koyduğu yeni özellikler Ronin'den bıkıp bir kenara atmayı zorlaştırıyor. Oyun dünyasından daha fazla inceleme ve haber için sitemizi ziyaret etmeyi ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. I G N'le kalın.